Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir bölümü Kızılcık Şerbeti'nde geride bıraktık. Sizler Kızılcık Şerbeti'nin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikir ve düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kıvılcım ve Ömer aşkı tamamen başladı diyebiliriz. Kıvılcım biliyorsunuz Ömer'i affetti. Aslında burada Ömer'in yaptığı bir şey yoktu açıkçası. Kıvılcım'ın gerçekten Ömer'i terk etmesi biraz saçma oldu. Çünkü Ömer e, bu hatayı Kıvılcım'la ayrıyken yaptı ama Kıvılcım bu durumu tabii ki de arkadaşlar kendine yediremedi. Normalde aslında Kıvılcım biliyorsunuz modern takılıyor. Ayrıldıktan sonra herkes istediğini yapabilir ama dediğim gibi Ömer'e gelince Kıvılcım e, Ömer'in böyle bir ilişkisi olduğunu öğrendiğinde gerçekten gurur meselesi yaptı. Bunu da anlamış değiliz açıkçası. Ama dediğim gibi şu an Kıvılcım Ömer'i affetti ve önümüzdeki bölümlerde sürpriz bir evlilik yaşanır mı sanmıyorum ama dediğim gibi arkadaşlar Kıvılcım ve Ömer aşkı şu an tamamen başladı ama sürpriz gelişmeler Kıvılcım ve Ömer cephesinde bizleri bekliyor diyebiliriz. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki Kızılcık Şerbeti videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.